Ne zaman üniversiteye başlamayı düşünüyorsun? Türkiye'de anne babaların sormadığı bir soru, tamam mı? Üniversite peki ne zaman başlamayı düşünüyorsun? İlla lise biter bitmez üniversiteye başlama olacağını varsaymayın. Şimdi bir sene beklemek toplumda kayıp olarak görünmesi külliyen yanlış. Bakın size bir eğitmen olarak söylüyorum. Lise mezunu öğrenci üniversiteye başlayacak olgunlukta değil. Çünkü lise onu üniversiteye hazırlamıyor. Sınava hazırlıyor. Bu çocuğun dışarıda bir yıl beklemesi o çocuğu olgunlaştırıyor. Kitap okuyor çocuk, tiyatroya gidiyor, sosyal medyada takılıyor, arkadaşlarıyla sosyalleşiyor, spor yapıyor. Çok daha zengin bir hayatı oluyor. Müzeye gidiyor, sinemaya gidiyor. Yani lisenin yarattığı yıkımı tamir edip üniversiteye beyaz sayfa temiz kağıtla başlıyor. Ya Arda'cığım, veliler öğrencilerin maddi sıkıntılar nedeniyle üniversiteye başlatıyorlar. Bunun ben anlamadım. Üniversite para mı veriyor size başladığınız zaman? Maddi sıkıntın varsa niye hemen üniversiteye başlıyorsun? Bir sene dışarıda beklemek neden senin madden zorluyor? Üniversitenin belli bir masrafı var. O masrafı bir yıl öteliyorsun. Ha sen o bir sene içerisinde zenginler gibi yaşamak istiyorsan maddi sıkıntı eyvallah. Ama yani herkes kendi ayağını yorganına göre uzatacak. Yani parası olan yurt dışında seyahate gidecek, olmayan Türkiye'de gidecek, hiç olmayan İstanbul'da gezecek. Yürüyerek gezeceksin. Yani otobüse bile binecek paran yoksa. Ama herkesin yapabileceği bir şeyler var. Ya tamam Mücahit'ciğim, annenin babanın oku işini hemen bul dediğini ben biliyorum kardeşim. Ben sana nasıl olması gerektiğini anlatıyorum. Bir kere hemen okuduğun zaman iş falan bulamıyorsun. Ya baba, istihdam piyasasının haline bak, ekonominin haline bak. Mezun olanlar iş bulamıyor zaten.